Ege Üniversitesi Akademi T V Çevrimiçi Farkındalık Günlerinde bugün size film dilini anlatıyorum. Profesör Doktor Alev Fatoş Parsa, Ege Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Dekanıyım. Evet, film yapımının gücünden bahsedeceğiz bugün, film dilinden. Bir sinemacıyı başarılı yapan görüntüleme gücüdür. Miller'ın ünlü bir sözüdür. Filmleri çekerken öğrencilerimize de hep şunu söylüyoruz: anlatma, göster. Film sanatsal bir araçtır, hepimizin bildiği gibi görseldir ve hareketi gösterir. Çoğu zaman göremediğimiz şeyleri de açığa çıkarır. Zaman ve uzamı aşan bir yapısı vardır. Özneldir ve izleyicisini seçer. Film aldatmaz, gizlemez ya da yalan söylemez. Çünkü gözümüzle gördüğümüze inanırız. Onun gücünden çok faydalanır film. Kamera gördüklerini tutarlı bir şekilde de yeniden üretir. Evet, film yapımında görüntüler önce zihinde tasarlanmakta ve görselleştirilmektedir. Bu görselleştirme süreci masa başında kağıt üzerinde yapılan bir dizi çalışmadan sonra maddileşir ve kameranın görüntülemesiyle eyleme dönüşür. Artık ekran ya da perde üzerinde fiziksel anlamda hareketli görüntüler elde edilmeye başlanır. Böylelikle adım adım düzenlenmesi gereken temel görsel estetik öğeler ortaya çıkmaya başlar. Bugün size bu öğelerden biraz bahsedeceğiz. Sinemada görüntüyü oluşturan çekim teknikleri ve yaratıcı nitelikler izleyicilere yeni bir gerçeklik sunmayı hedefler. Ünlü sinemacı Joseph Maselli, görüntüyü oluşturan her bir çekimin bir anlamı olması gerektiğini belirtir ve şöyle söyler: Gülmelerini ya da ağlamalarını sağla ama öncelikle ilgilenmelerini sağla. Aslında film yapmanın en önemli e, özelliklerinden biri olta atmak, yani izleyiciyi olta atıp izleyiciyi merak ve ilgiyle kendinize çekmek. Bunu da genelde film yapımında en baş sahnelerde e, yönetmenler, senaryo yazarları bunu sağlıyorlar. Film yapımında geliştirmeniz gereken kaçınılmaz bazı nitelikler var. Birincisi yaratıcılık, ikincisi özgünlük, eleştirel düşünce yapısı, disiplin, azimlik, çalışma ve ön araştırma. Çok ciddi bir ekip çalışmasının olduğu, en az yüz yüz elli kişi kadar ekibin çalıştığı bir süreçten bahsediyoruz. Elbette ki disiplinli ve özgün çalıştırmayı gerektiren bir süreç bu. Sinemanın hikaye anlatımında kendine özgü ve evrensel bir dil olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bir film izlerken bu dili anlamak zor değildir. Ünlü sinema kuramcısı Christian Metz şunu, bunu şöyle açıklıyor. Anlaması kolay ama açıklaması zordur. Bir şeyin ne olduğunu bilmek ile o anlamı nasıl edindiğini bilmek arasında elbette ki fark vardır. Her sanatın olduğu gibi sinemanın da kendine özgü dilinin temelinde göstergeler yatmaktadır. Özel bir anlamı olan her şey göstergedir.
İzleyici her şeyden anlam çıkarmalıdır. Çünkü izlediği her şey belli amaçlar doğrultusunda yerleştirilmiştir. Aslında yaratıcı yönetmenlerin filmleri izleyiciye kılavuz olup gerçek yaşamda yol göstermek istedikleri göstergeler ağıdır. Bir neden sonuç ilişkisi kurdukları göstergeler denizidir. Göstergeler nasıl yerleştirilse ve nasıl düzenlense ki anlam izleyiciye geçse sorularının yanıtları mutlaka verilebilmelidir. Unutulmamalıdır ki aslında anlam her zaman bulunduğu bağlama ve ortama göre şekillenir. Örneğin yatakta yatan yaşlı bir kadın imgesinin üzerine eklenen hüzünlü, dramatik bir müzik onun yan anlamını nasıl değiştirebilir? Ölüme yaklaştığını aslında nasıl ifade edebilir? Ya da bir polisin yüzündeki yara iziyle katilin yüzündeki yara izinin anlamsal farklılığı gibi biri şiddete maruz kaldığını gösterip acıma duygusu uyandırırken, diğeri ise kötülüğün onun hayatının bir parçası olduğunun bilinmesiyle filmde korku uyandırır. Bir anlatım aracı olan sinemanın kendine özgü bir dili vardır. Bundan dolayı sinema filmleri okunmayı bekleyen metinlerdir. Aslında hep bahsettiğimiz gibi X artı Y eşittir Z gibi iki görüntünün birleşip üçüncü bir anlam yaratma olgusundan burada da ekranda gördüğünüz gibi bahsediyoruz. Tema ve ana fikir bir filmin olmazsa olmazıdır, bir filmin omurgasıdır. Nereye gideceğini bilmeden hangi yoldan gidileceğini nasıl söylersin? Bir filmde sana yolu tema gösterecektir, diyor Alexander Dumas. Tema ve ana fikir öykünün temelini, bel kemiğini oluşturuyor. Bir filmde ana temanın önüne geçmeyen yan temalar da bulunmaktadır. Tema bir tohumdur. Bu tohumdan ağaç ya da bitki üreyip gelişecektir. Öykü ve öyküleme. Olay öyküsü, serim, düğüm, çözüm bağlamında öykü gelişir. Merak öğesi, çatışmalar, engeller, karmaşık durumlar ön plandadır. Durum öyküsünde ise değişik durumları ve kesitleri ya da insanlık durumunu işler, aslında ağırlıklı olarak burada duyguları işler. Burada Freytag piramitini görüyorsunuz. Serim bir giriştir ve bir girişteki yaklaşık birkaç dakika sonra ya da bazen belki bir on dakika sonra bir kışkırtıcı olay meydana gelir. Burası aslında dönüşüm noktası dediğimiz noktadır. Oradan sonra aksiyon yükselir, yukarı doğru krizler ve çatışmalarla, karışıklıklarla doruk noktaya doğru ulaşırız filmde. Doruktan sonra tekrar bir aşağıya geri dönüş, aşağıya doğru bir inen aksiyon söz konusudur. Çözülüme geçilir ve ardından sonuç bölümüyle film sonlandırılır. Yönetmenin filmsel anlamı kurarken seçtiği dünya görüşü, çevresine ve olaylara nasıl baktığı, filmsel anlatımı kurarken seçtiği konu, kamera, ses, renk ve aydınlatma düzenlemeleri simgesel anlatımları özneldir ve dolayısıyla aslında ideolojiktir. Yönetmen de bir sübjedir. Yani subject dediğimiz bir öznedir. O yüzden de öznel görüşlere hakimdir.
Burada birkaç kamera açılarından, e, görüntünün estetik düzenlenmesinden bahsetmek istiyoruz. Kamera açılarında alt açı dediğimiz çekimde kameraya yukarı doğru eğimlenirken estetik ya da bazı psikolojik etkiler yaratılmaktadır. Alt açı kullanımı ile kişiye yücelik, büyüklük, güçlülük etkisi kazandırılır. Alt açı insanlara ya da nesnelere karşı bir saygı duygusu uyandırır. Alt açı korku ya da heyecan yaratmak istediğinde de çok sık filmlerde kullanılan bir ölçektir. Yine üst açıya bakarsak estetik ya da psikolojik etkiler yaratıldığını görüyoruz. Üst açı kullanımı ile oyuncunun ya da nesnenin boyu daha kısa gözükür, çekilen nesneye karşı bir üstünlük duygusu verilir. Ezilmişlik, zavallılık, yenilgi ve umutsuzluğun yanı sıra küçük olmaktan kaynaklanan sempati ve sevimlilik duyguları da yaratılırken sinemada üst açıdan fazlasıyla yararlanılır. Üst açı görüntünün konusu küçük ve önemsiz gösterir. İnsanların istekleri dışında koşullar ya da kaderleri tarafından mahkum edildikleri, yönlendirildikleri izlenimi verilir. Örneğin Takva filmindeki Muharrem karakteri, kendisini rahatsız eden, onu günahkarlığa davet eden rüyasından kurtulmanın yolu olarak inzivaya çekilmiştir. Şeyh ile görüşmek ister fakat onun içinde bulunduğu odanın kapısını açmaya, onu rahatsız etmeye cesaret edemeden geri döner ve duvarın köşesine giderek büzüşerek diz çöker. Kamera onun duvar dibinde başı bedenine eğilmiş, dizüstü, bedenini ikiye katlanmış halde üst açıdan göstererek psikolojik açıdan uğradığı zayıflığı vurgular. Görüş hizası kamera açımız ise bu çekim açısında görüntü gerçeğe daha yakın bir şekilde verilmiş olur. İzleyicinin filmle özdeşlik kurması sağlanır. İzleyicinin filme yabancılaşmasına pek imkan veren bir açı değildir. Genelde de filmde sıklıkla alt açı ya da üst açıya başvurmuyorsak en fazla başvurulan normal görüş hizası dediğimiz kamera açısıdır. Yine çekim ölçeklerine baktığımızda çok yakın çekim planından bahsedebiliriz. Eisenstein'e göre yakın çekim alınan bir hamam böceğinin görüntüsü fil ordusundan daha güçlü bir anlatım sağlayabilir. İzleyicinin dikkati bir yere yoğunlaştırılacaksa mutlaka bir ayrıntı çekimi kullanıyoruz. Baş çekim, filmin dramatik gelişme sürecinde mimiklerin çok ön plana çıktığı durumlarda tercih edilen bir çekim türüdür. Yine Carl Dreyer'ın Jeanne d'Arc'ın Çilesi adlı filmin hemen hemen tamamı yüz ve ayrıntı çekimlerden oluştuğu görülmektedir. Yine Ingmar Bergman filmlerinde insan yüzüyle yakından ilgilenmiştir. Bergman'ın filmlerinde insan psikolojisinin ve ruhunun derinlikleri ön plana çıkan karakterlerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Derinlemesine olarak aslında karakterlerin psikolojilerinden vurgulamak istiyorsak, bahsetmek istiyorsak mutlaka bu baş çekime başvuruyoruz.
Yine diz çekim, bu çekim türünde de oyuncuların beden hareketleri daha kolay izlenmektedir. Yürüme çekimlerinde, kavga ve dans sahnelerinde bu ölçüye sıkça başvurulduğu görülmektedir. Örneğin Quentin Tarantino'nun Pulp Fiction, Ucuz Roman filminde diz çekim dans eden bedenlerin üst kısımlarını, ellerin, belin dans sırasındaki önemini oyuncuların birbirlerine, bedenlerine bakışını göstermek için tercih edilmiştir. Aynı zamanda Amerikan plan olarak da bilinir ve cowboy western filmlerinde sıklıkla kullanıldığı bilinmektedir. Evet, şimdi Sapak filmini iki bin sekiz yılında yönetmen Fırat Mançuhan'ın çektiği ve birçok festivalde ödüller kazanan film üzerine birazcık konuşalım istiyorum film dilinde. Yine bu filmi aşağıdaki linkten, YouTube üzerindeki linkten izleyebilirsiniz. Ben burada görüntülerle üzerine birazcık size bahsetmek istiyorum. Aslında açılış sahnesinde gördüğümüz ilk görüntü böyle bir geniş açı bir otoban, otoyol görüntüsüdür. Bu yol görüntüsü biraz sonra izleyeceğimiz karakterin aslında gösterge olarak bize filmi izlediğinizde de göreceksiniz. Gösterge olarak bize yol genelde karakterlerin yaşam çizgisi, hayat çizgisi, yaşadıkları üzerine bir algı oluşturuyor. Bundan sonra gelen yazılı kodlar var. Yazılı kodlar da bu filmle ilgili aslında seyirciye bazı bağlamsal e, olguları sunuyor. Burada diyor ki yirmi yirmi üç Ekim iki bin altı tarihleri arasında Bursa'yı Ankara'ya bağlayan karayolu üzerinde yedi cinayet işlendi. Az sonra izleyeceğiniz bu olaydan yola çıkararak yaratılmış kurmaca bir filmdir. Yani aslında hikayenin gerçek bir öyküden yola çıktığını ve bir gazete haberinden yola çıkarak yaratıldığını yönetmen izleyicilere sunuyor. Bu algılarımızda aslında gerçek bir yaşam öyküsünü izleyecek olmamızı işte filmde attığı, size bahsettiğim o çengel ya da merak duygusunu dürten bir kod olarak söyleyebilirim. Kodlar bildiğiniz gibi aslında anlam sistemleridir ve filmlerde yazılı, görsel ve işitsel olarak bu kodlar kullanılmaktadır. Örneğin şimdi önümüze gelen yine filmdeki bazı karelere bakalım birlikte. Gördüğünüz gibi bir dikiz aynası, bir üçgen kolye görüyoruz. Bunların yönetmenin bize göstermesinde, izleyiciye göstermesinde ileride aslında yaşayacağımız olaylarla ilgili güzel ipuçları, göstergeleri sunuyor. Dikiz aynası ise biliyorsunuz araçlarımızda, otomobillerimizde kullandığımız bir yardımcı araç aslında sürücüye. Neyi sağlıyor? Arkayı görmeyi sağlıyor. Dikiz aynası metafor olarak kullanılıyor burada ve bir benzetme. Bu benzetmeyle aslında yönetmen size diyor ki bu karakterin geçmişine döneceğiz ve onun hayatının gerisini, geçmişte yaşadıklarını, çocuklukta yaşadıklarını izleyeceğiz diyor. Ve böyle bir metaforik gösterge olarak yönetmen bunu kullanıyor.
Evet, gördüğümüz üçgen kolye ise aslında çok güçlü bir metafor. Çok geçmişten beri, piramitlerden beri gelen bir metafor. Aslında bir aileye, baba, oğul, anneye gönderme yapan ama bunu tabii filmin başında görüyoruz. Filmin sonuna doğru aslında bu üçgen kolyenin sonunda nasıl bir yaklaşımla yönetmenin izlediğini sonuna doğru görüyoruz. Yönetmenler aslında bu ipuçlarını size filmin başında gayet güzel sunuyorlar. Yine görüntüde görüyorsunuz aslında bu da bir gösterge. Bu ev böyle daha hani gelir seviyesinin düşük olduğu bir ev. Çocuğun elinde bir ekmekle filmde izlediğiniz zaman göreceksiniz eve doğru koşması ve sofrada işte yemeğe gelmesiyle başlıyor film. Sofraya da ekmek geldiği için tabii doğal olarak bıçak da geliyor. Aslında bu bıçak da biraz sonra tamamen farklı yönde ve kötü yönde kullanılacak bir araç olarak sofraya çok doğal ve olağan bir şekilde konuluyor. Yine burada aslında filmi izlediğinizde göreceksiniz şiddetin çok yoğun bir şekilde yaşandığını görüyoruz bu fotoğrafta. Fakat şiddeti size yönetmen göstermiyor. En büyük başarısı da bu. Duygusal olarak çok büyük bir şiddetin yaşandığını size hissettiriyor. İşte filmlerin tabii ki en güzel tarafı da bu. Gerçekten olayı göstermezler, parçalayarak görüntüleri gösterirler. Ama şiddetin o sesle duyduğunuz işitsel kodlarla en güzel o hissiyatı, o duyguyu sizlere bu şekilde geçiriyorlar. Ve çocuğun işte ailede yaşanan şiddetteki yaşadığı travmayı sonundaki işte nasıl bir olumsuz karaktere dönüştüğünü burada görüyoruz. Yine genç karakterimize iki olay örgüsü yaşanıyor aslında. Bir çocukluk dönemi paralel örgüyle gidiyor bu olaylar, paralel kurguyla gidiyor. Yine çocukluk dönemi ve gençlik dönemini görüyoruz. Gençlik döneminde de karakterimizin aslında işte bir e, cinayet işlemeden önceki bir soygun girişimiyle ilgili bazı işte göstergeler, silah göstergesi arabanın koltuğunda bulunan ve daha sonra işte benzinciye yaptığı saldırıyı görüyoruz. Burada da yine temel olarak aslında şiddeti nasıl yaşattığını yine görüntülerle sadece belki evet silahı tutarak gösteriyor ama yine de çok açık bir şekilde şiddet olgusunu göstermeden izleyiciye bu süreci çok başarıyla yerleştiriyor. Yine sağda gördüğünüz aslında God View dediğimiz Tanrı bakış açısı, bir en üstten, en tepeden bir Tanrı bakış açısına da geçişi görüyorsunuz. Çok farklı bir kurgulama tekniğiyle aslında oradaki yaşanan, burası doruk noktası da aynı zamanda filmin bir nevi, doruk noktasındaki bu gerilimi çok açık bir şekilde yaşatıyor. Kısa filmlerdeki en büyük olay aslında uzun filmlerdeki kadar zamanımız yok. Kısa film genelde bir saniye ile otuz dakika arasında yaşanıyor.
Ve bu otuz dakika içinde ya da on beş dakika içinde bir öykü anlatıyorsunuz. Genelde aslında giriş dediğimiz bölüm kısa filmde olmuyor. Çok çabuk konuya, yani turning point dediğimiz o dönüşüm noktasıyla girmeyi sağlıyoruz. Ondan sonra da hızla olayları sonuca doğru götüren bir süreci birlikte yaşıyoruz. Yine burada paralel öyküyle çocukluğuna doğru geçiyor. Sağ karede gördüğünüz aslında annesinin boynundaki o üçgen kolyeyi çıkardığını görüyoruz. Filmin başında gördüğünüz, yani bu çocuğun hayatı olduğunu, yaşananların bu çocuğun hayatı olduğunu bu kolyeden anlıyorsunuz. Çünkü iki öykü paralel bir şekilde ilerliyor. Yine çocuk annesinin uğradığı şiddetten sonra işte babasıyla yaşadığı farklı olumsuz pozisyonlar nedeniyle şiddete başvurduğunu görüyoruz. Ve yine bakın burada da bir gösterge olarak annenin yine tanrı bakış açısı dediğimiz üstten bakış açısıyla sarı bir kazak giyip sarı bir dairenin içinde yatıyor olması aslında yaşadığı o olumsuz, hastalıklı ruh ortamının ya da ruh halinin yaşandığı bir aile ortamının bir göstergesi şeklinde tanımlayabiliyoruz. Yine başında çocuğun durması, buna şahit olması aslında biraz sonra yaşayacak o genç karakterimizin nasıl bir çocukluktan gelip gençlikteki yaşadığı dönüşümünü yönetmen çok kısa sürede aktarıyor. Ve sonra çocuk evden elinde annesinin kolyesiyle çıkarken yine bir yol görüntüsü geliyor. Hatırlarsanız filmin başında gördüğümüz otoyol görüntüsü ve şimdi gördüğümüz ise zikzaklı ve daha böyle stabilize diyeceğimiz bir e, köy yolu diyebileceğimiz bir yol. Yani bu çocuğun önündeki aslında yaşamındaki zikzakların, yaşamındaki o iniş çıkışların, zor geçecek hayatının da bir göstergesi olarak, hayat çizgisi olarak önümüzde duruyor. Evet, film dili dersimizde bu sunumla sinemanın büyülü ve engin dünyasına bir giriş yaptık. Bu konuda çok ayrıntılı, detaylı, güzel kaynaklar bulacağınıza, okuyacağınıza da eminim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sinema dolu günler diliyorum.